Sevgili seyirciler, Engelsiz Spor programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımızı Altındağ Spor Salonu'ndan gerçekleştiriyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz bu engelli kardeşlerimizin üzerinde büyük emeği var. İlhami hocamızla birlikteyiz. Hocam, hatırlarsan eski dönemleri, bundan 10 yıl öncesini, 15 yıl öncesini herhalde arabalarla toplayıp getirip şampiyona yapmaya çalışıyordun. Şimdi arkada gurur verici bir tablo var. Neler söyleyeceksin?
Evet, hoş geldiniz ilk önce. Türkiye Bedensel Engeller Spor Federasyonu'nun 2018 faaliyet takviminde bulunan Türkiye Şampiyonası'nı yapıyoruz. Dediğin gibi uzun ve meşakkatli bir yolun sonunda işte gördüğünüz gibi federasyonumuzun, devletimizin, başta Cumhurbaşkanımızın büyük emekleriyle bu hale getirdik. Hepinize de teşekkür ederim. Sana da teşekkür ederim. Senin de çok büyük emeğin var.
Engel sporun da etkisi oldu tabii ki. Bizim yapmış olduğumuz yayınlar sayesinde Abdullah abilerini, Ali abilerini, Nergis ablalarını örnek alan çocuklar evlerinden çıktılar, dört duvar arasından çıktılar, geldiler spor yapmaya başladılar.
Evet.
Sporcu sayımızda nasıl bir değişiklik oldu uzun yıllardan beri?
Tabii planlı ve programlı bir teknik ekiple çalışıyoruz. Genel Müdürlüğümüzün, Sayın Cumhurbaşkanımızın büyük destekleri var bu konuda. 10 yıldır da sizin dediğiniz gibi bütçeli doğru bir çalışmayla şu anda %200-300 artış var masa tenisinde. Geçmişte 50 kişiyle, 20 kişiyle, 30 kişiyle Türkiye şampiyonaları yapılıyordu. Şimdi 160 kişiyle Türkiye şampiyonasını yapmaya çalışıyoruz. İnşallah da başarılı olacağız.
İnşallah 160 kişi var diyorsun.
Evet, 160 katılım var şu anda. Biz de mutluyuz. Türkiye Bedensel Engeller Spor Federasyonu olarak bu konuda başta Arif Ümit Üstürk Başkanımızın büyük gayretleri ve destekleriyle bu işi yapmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz. Evet Ege, gel bakalım şöyle.
Ben teşekkür
Şimdi mesela Ege ilk defa Türkiye Şampiyonası'na katılacak. Masa tenisine gelmiş, yakışıklı, karizma. Ne zaman başladın Ege sen spora?
Spora bir yıl önce.
Masa tenisi oynamaya başladın.
Yok, masa tenisi ilk.
İlk. Daha önce hangi sporları yapıyordun?
Hı hı. Basketbol.
Basketbol oynuyordun. Peki spor hayatında neleri değiştirdi Ege'nin?
Neleri? Arkadaşlarımı.
Arttı, evet.
Evet, aynen.
Sokağa çıkmaya başladın. Engelinden artık şikayet etmemeye başladın, değil mi?
Evet. Hı hı.
Peki şimdi senin gibi gencecik çocuklar vardır belki şu anda seni seyreden. Onlar evden çıkmaya tedirgin oluyorlardır. Senin hayatındaki değişiklikleri bir anlat bakalım onlara da, belki onlar da evden çıkarlar. Neler söyleyeceksin?
Spora başlamak güzel bir şey. Arkadaşlarını çoğaltıyor. Mesela güvenini arttırıyor.
Seni tanıyalım.
Benim adım Emre Meydan. 2000 doğumluyum. 18 yaşındayım. İşte Ankara'dayım. Masa tenisi oynuyorum. İnşallah ileride Abdullah hocamız, Süleyman hocamız, Nergiz hocamız gibi milli takımda başarılar elde edip ülkemin bayrağını temsil etmek istiyorum.
Peki spor senin hayatında neleri değiştirdi?
Aslında spor benim hayatımın birçoğunu değiştirdi. Neredeyse hayatımı komple değiştirdi. Evdeyken daha rahat dışarı çıkar, gezebilir, özgüven sahibi, rahat yaşayabilir, fikirlerini daha rahat söyleyebilir bir insan haline getirdi. Ondan sonra bir hayatımı borçluyum yani spor ben.
Sen ne zamandan beri masa tenisi oynuyorsun?
Ben 6-7 yıldır hocalarımla birlikte, adım İbrahim Özmen, 19 yaşındayım.
Oo, o kadar. Artık bu Abdullah'lar falan yaşlandı. Onların yerine gelecek yeni adam lazım değil mi? Ali'ler gitmesi lazım değil mi bunların?
Onların sayesinde buradayız. Onlar olmasa biz olamayız yani. Onlara çok teşekkür ediyoruz.
Peki senin hayatında neleri değiştirdi spor?
Benim hayatımda biraz değişti yani. Evdeyken sıkılıyordum. Ne yapabilirim diye arkadaşlarımın birçoğu gidince anneme dedim ben de gideyim diye. Zaten önceden biliyordum hocalarımın sporcu olduklarını, milli sporcu. Yani.
Çıktın dışarı masa tenisi oynamaya başladın yani. Mutlusun şimdi.
Evet, mutluyum. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Ben Nergiz Altıntaş, 10 yıldır masa tenisi oynuyorum. Dünya ve Avrupa bazında birçok derecelerim var. Şu anda da dünya şampiyonasına hazırlanıyorum. Lider Engelliler Gençlik ve Spor Kulübü'nde yetiştirdiğimiz sporcularımız var antrenör arkadaşlarımla birlikte.
Nasıl bir duygu?
Antrenörlük sporculuğa benzemiyor. Daha fazla sorumluluk, daha fazla hani her şeyi kapsayan bir durum. Çok fazla düşünüyorsun. Zaten biz bu işe girerken ilk önceliğimiz bu çocukların hayatına dokunabilmekti. Bir farkındalık yaratabilmekti. Onu yaptığımızı da düşünüyorum. Çok iyi gidiyorlar. Çünkü biz bu işi bıraktığımızda arkamızda hani bu işin devamını getirecek çok sağlam sporcular yetiştiriyoruz. Çok umutluyuz onlardan. Tabii ki destek de bekliyoruz. Hem medyadan hem bakanlığımızdan. Biz kulüp olarak desteklerini görüyoruz ama daha fazla olsun, daha fazla kitleye ulaşabilelim istiyoruz. Yani şu an her şey yolunda ve çok iyi gidiyor.
Nergis, sen birçok kez Engelsiz Spor ekranlarına çıktın. Verdiğin mesajlarla engelli kardeşlerine örnek oldun. Bir rol model olmak nasıl bir duygu? Gerçekten sana özenip masa tenisi sporuna başlayan birçok kardeşimiz var burada.
Evet.
Onlarla röportaj yaptık. Bu nasıl bir duygu?
Güzel, yani bir insana umut ışığı olabilmek, işte ben de yapabilirim dedirtebilmek çok önemli. Bunu başarabildiğim için çok mutluyum. Gerçekten bu aslında benim hem sporculuk hem antrenörlük kariyerimde beni kamçılayan ve daha çok hırslandıran, daha fazla mücadele etmem gerektiğine inandığım bir duygu. Bu doğrultuda da ilerliyorum.
Bundan 11 yıl önce bir proje kapsamında Doğan Çağlar Hoca beni Engelliler Okulu'na bir proje kapsamında geldi hocamız. Okulumuz yatılı bir okuldu. Dışarıdan hocamız gelip masa tenisi milli takımına sporcu yetiştirmek için geleceğini söyledi. Tamamen hobi amaçlı katıldım bu spora ama yıllar sonra bu benim mesleğim haline geldi bu masa tenisi. Ve şu anda tüm hayatımı, yaşadığım yaşamın standartlarını masa tenisine borçluyum. Yaklaşık 11 ay sonra dünya şampiyonamız var. Şu anda ona hazırlanıyoruz. Arada da tabii Türkiye şampiyonamız var. Bu bizim için güzel bir prova olacak. Öncelikle dünya şampiyonasında Ülkemize altın madalya getirmek istiyorum ve tabii ki 2020 Tokyo Paralimpik oyunları var. Orada 2016'nın tekrarını yapmak istiyorum. Başarımın tesadüf olmadığını kanıtlamak istiyorum. O yönde çok çalışıyoruz. Gerek Bedensel Engeller Spor Federasyonumuz, gerek bakanlığımız çok ciddi destekler veriyor. Tabii buradan bir teşekkür de TRT Spor ve Engelsiz Spor ailesine yapmak istiyorum. Çünkü bize engelli sporlarının tanıtımı çok önemli. Maalesef medyada çok az yer alıyoruz. Yeterince engelli bireylere ulaşamıyoruz. Bizim lisanslı sporcu sayımız 5000'lerde, 6000'lerde ama ülkemizde 6-7 milyon engelli vatandaşımız var. Bizim bu lisanslı sporcu sayımızı 100 bin lira, 200 bin lira çıkarmamız lazım. Bu da tabii sizlerin aracılığıyla oluyor. Sağ olsun TRT Spor bu konuda bize gerçekten çok yardımcı oluyor. Teşekkür ediyoruz. Son olarak engelli ailelere bir şey söylemek istiyorum. Engelli çocuklarınızdan utanmayın. Onları spor salonlarına getirip sporla tanıştırın. Engelli anne babalar, engelli çocukların anne babaları şu zihniyetten kurtulmaları lazım. Engelli çocuğum var, ona en iyi ben bakarım, ona en iyi evde her türlü imkanı sağlarım. Bu mantığın dışına çıkmanız lazım. Siz bugün varsınız, yarın yoksunuz. O engelli siz olmadığınız zaman kendi başına hayatı idame ettirmesi gerekiyor. Bunlar neyle kazanacak? Sporla kazanması lazım. Yani gelecek salonu antrenman yapacak, özgürlüğünü kazanacak, özgüvenini kazanacak. Yetenekli olduğu zaman da hocalarımız zaten milli takımda oynama şansı veriyorlar ve hayatlarını kazanıyorlar. Ben engelli aileler isteğim budur.
Çok sevdiğim için yani çok teşekkür etmişim. Allah'ım Cenab-ı Allah böyle evlat verdi, herkesine de versin. Dünya celali ver 27 yaşına, 28 yaşına ha bu kadar bir tuhafını bir yerden görmedik. Hep iyilikten başka. Allah size de sağlık versin. Bu arada sağlık, selamet versin yavrum. Ne diyeyim?
Alparslan, sen yetiştirme yurdundasın.
Evet, yetiştirme yurdu öğrencisiyim. Sivas Kangal'dan geliyorum. Sayın Valimiz, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüze katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. İlgilerinin devamını bekliyoruz. İnşallah ilçemiz ve ilimiz adına iyi olmasını temenni ediyoruz.
Peki sen ne zamandan beri spor yapıyorsun?
Ben son 2 yıldır katılıyorum.
Peki hayatında bir değişiklik oldu mu spordan sonra?
Tabii ki biraz daha buradaki insanları görünce hayata daha çok bağlanıyorsun. Her şey spor için, sağlık açısından.
Buradaki insanların hayata bağlantısı, yöresel yerdeki insanlar buraları görmesini isterim. Daha çok özürlü insanların hayata bağlanması için buralara getirilmesi için Sayın Cumhurbaşkanımızın ve diğer Spor İl Müdürlüğü'ndeki
Sen buraya kendi imkanlarınla mı geldin?
biz buraya İlçe Milli Eğitim, Kangal İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün sayesinde geldik. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum Sayın Müdürümüze, Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza. Onların desteğiyle geldik. Her şey için onlara teşekkür ediyoruz.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Başarılar dileriz.
Biz çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir dahaki maçta yenerim seni ona göre.
İnşallah.
<laughs>
<laughs>
Yaklaşık bir senedir bu masa tenis sporunu yapmaktayım. Bana bu imkanı sağlayan önce Atakum Belediyesi Başkanımız İshak Taşçı'ya ve değerli çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum. Ve bizi burada ağırlayan Ankara ekibine de çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ya engelliye fırsat verilirse engellinin aşamayacağı engel yoktur. Yeter ki fırsat verilsin, imkanlar verilsin. Elimizdeki imkanlar doğrultusunda şu an mutluyuz. Yani hep böyle devam etsin istiyoruz.
Bu spor masa tenisini 4 yıldır oynuyorum. İkinci klasta oyuncuyum. Yani ağır engelli olarak bu derecede biraz başarı derken her sene ilk 8'e giriyoruz ama daha ileri bir başarıya kadar gelemedik.
Ben İlhan Çağlayan, Caner'in babasıyım. Caner serebral palsi bir hastası. Aynı zamanda kalça çıkığı vardı mevcudunda. Bir de menenjit geçirdi hafif de olsa. Caner daha önce atletizm sporu yaptı. Onu bıraktı. Kendine masa tenisini daha rahat bulacağı için bunda 4 yıldan beri Samsun Atakum Spor, Atakum Spor'a lisans futbolcu. Azimli, çalışkan, çok çalışıyor. Sporu da çok seviyor. Ve sosyalleşmesinin öndeki en önemli nedenlerden biri spor. Bu yüzden dolayı da belediyemiz sağ olsun, başkanımız sağ olsun bizleri böyle turnuvalara destekliyor, gönderiyor. Şimdi buraya geldik Atakum Belediyespor temsilen. İnşallah bir şeyler yapacağız burada, yapabildiğimiz kadarıyla.
Adım Selim Özen. Sakarya'dan geliyoruz. Yeni Hayat Paralimpik Spor Kulübü Kulüp Başkanıyım ve aynı zamanda engelli sporlarıyla uğraşıyorum. Masa tenisi ve paratrap spor dallarında profesyonel sporcuyum.
Biz masa tenisiyle ilk defa Sakarya'da 2010 yılında antrenörümüz Semih Yeni Hayat Nezaretinde tanıştık. Sakarya'da kulübümüzü 2014 yılında kurabildik. Bedensel engelli masa tenisi yarışmalarına 2010'dan 2014 yılına kadar 4 yıl boyunca bireysel olarak katıldık. 2014 yılında bir spor kulübü kurduk, Yeni Hayat Paralimpik diye. Sporla bir yeni hayatımız olduğu için kulübümüzün adı da Yeni Hayat oldu. Şu an Sakarya ilinde 8 branşta 92 sporcumuz var. 35 tanesi bedensel engelli. Sportif faaliyetlerimizi devam ediyoruz. Uluslararası ve ulusal müsabakalarda elimizden geldiğince bedensel engel grubunda olan arkadaşlarımızı farklı sportif branşlarda yetenekleri doğrultusunda yönlendirerek kazandırmaya çalışıyoruz. Spor bizim için hayatın içerisinde var olabilmektir. Çünkü sporla var olduğunuz takdirde yaşamın her alanında oluyorsunuz. Bütün engellerinizi bunun ortadan kaldırıyorsunuz. Spor tesisine gidip spor yapmak zorundasınız. Dolayısıyla spor tesisleri engelsiz hale geliyor. Eğitmenleriniz engelli sporları konusunda mecburen bilinç sahibi olmak durumunda kalıyorlar. Bu alanlarda kendini yetiştiriyorlar. Yani spor aslında bizim var olduğumuz süreç içerisinde yaşamın her tarafını etkilediğinden dolayı buna göre de gelişmek durumunda oluyor. Siz de takdir edersiniz, tüm Türkiye'de bunu biliyor. Engelli sporları şu an Türkiye'deki en başarılı spor federasyonu, hatta Bedensel Engelliler Spor Federasyonu ve engelli sporlarında da sporcularımızın koyduğu başarılar ortada, farklı branşlarda desteklenmesi gerektiğine inanıyoruz ve bu çıtayı her geçen gün daha da yukarıya çekeceğimize inanıyoruz. Ve onun halde biz de Sakarya ilindeki bedensel engelli ve diğer engel grubundaki arkadaşlarımıza bu fırsatları tanımaya çalışıyoruz. Bugün de buraya geldik. Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Masa Tenisi Türkiye Şampiyonası'na. Bize fırsat verdikleri için her şeyden önce devlet büyüklerimize de teşekkür ediyoruz. TRT'ye de teşekkür ediyoruz.
Ailede senin kadar güzel bir kız yok. Kesin bu, anlaşıldı yani.
Evet.
Sen ne zaman başladın masa tenisine?
Ben 4 ve 4-5 yıl oldu.
Oo. Neler değiştirdi senin hayatını?
Ya hayata tutundum hani arkadaşlar hani hayata daha olumlu baktım aslında. Hani normalde hani hiç öyle bir şey yok. Hani eve tıkanı kalıyorlar. Yani çoğu bedensel engeller eve tıkanı bir şekilde kalıyorlar. Ama hayata tutunuyor. Tutunmaya başladım. Hani hayata daha olumlu baktım.
Spor sana onu kazandırdı yani.
Evet.
Peki tavsiye eder misin böyle engelli arkadaşların seni seyrediyordur.
Tabii ki de.
Dört duvar arasından çıkmıyorlar, korkuyorlar. Zor diyorlar dışarıdaki hayat ama sen bunu dışarı çıktın ve başardın.
Evet.
Birazcık anlat da dinlesinler.
Hı, hı. Değil mi?
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Masa tenisi oynuyoruz.
Ha, siz de sporcusunuz.
Evet.
Ha, ben de şarkı söylemeye geldiniz zannettim.
<laughs> Hayır.
Doğru söyle. Gerçekten mi?
E, Nasıl ne?
Masa tenisi mi oynuyorsunuz siz de?
Evet.
Allah Allah. Ne zamandan beri oynuyorsun?
Ya, bir sene oldu diye. Yani
Peki hedeflerin arasında neler var?
milli takıma seçilmek.
Zor ama biliyorsun değil mi? Çok çalışmak lazım.
Evet.
Peki spora başladıktan sonra senin hayatında neler değişti?
Çok şey.
Mesela anlat.
Ya, özgüvenli olmaya başladım. Masa tenisine başladı. Birçok şey değişti yani.
Evden çıkmaya başladın mı?
Yani <laughs> sayı.
Çıkıyor musun, çıkmıyor musun?
Ya, yani, yani özgüvenli oluyor insan.
Eskisine nazaran daha fazla. Daha önce başka spor yapıyor muydun?
Evet, lisanslı basketbolcuydum.
Hı.
Şimdi onu bıraktım, masa tenisine geçtim ben.
Büyük topu beceremedim, küçük topla oynuyorum diyorsun.
Hayır, onu sevmiyordum. Yani bu kadar sevmiyordum. Sevdiğim spora geçtim.
Peki hedeflerin arasında neler var?
Milli takıma seçilmek ve antrenör olmak var.
Antrenör olmak.
Evet, teşekkür ederim.
Süpermiş. Peki senin hayatında neleri değiştirdi spor?
Kendime özgüvenim geldi. Yapabileceklerimi gördüm. Nerelere başarabileceğimi gördüm.
Ya bu İlhami Hoca niye beni kandırıyor o zaman?
Bilmiyorum.
Bunlar bizim ses sanatçı grubu dedi. Mavili eşofmanlılar.
<laughs> Yok, değil.
Masa tenisçi misiniz siz? Senin hedeflerin arasında neler var?
Benim milli takıma seçilmek, sonra dünya şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğu.
Hedefler büyük yani. Peki sen ne zamandan beri spor yapıyorsun?
Ben 1,5 sene, 1,5 yıl oldu yani. Daha yeni.
Peki senin hayatında bir değişiklik getirdi mi spor?
Ben daha çok sosyal olmaya başladım. Arkadaş çevrem çok genişledi. Öyle yani.
Peki derslere nasıl etki yapıyor spor?
Derslerim aksine daha çok iyi olmaya başladı. Öyle.
Peki şimdi şu anda seni evde seyreden engelli arkadaşlarım var. Dört duvar arasından çıkmak istemeyen. Peki onlara neler söylemek istersin sporla ilgili olarak?
Yani spor iyi bir şey. Dışarıya çıksınlar, oynasınlar. Arkadaş çevreleri genişler, arkadaş çevresi edinirler. Yani oynasınlar.
Bizim gibi müzik grubu oluştururlar.
<laughs> Biliyorum.
Kaşlar çatık.
Biliyorum.
Çok mu ciddi bu konu?
Yok.
Konsantre mi oldun şampiyonaya? Hı?
Evet.
Var mı hedeflerin senin de?
Var.
Neler?
Hocalarımızın gibi antrenör, sporcu olmak istiyorum. İleride dünya Türkiye şampiyonu olmak istiyorum.
Peki spor senin hayatında neleri değiştirdi?
Çok şey değiştirdi.
Masa tenisine 2 senedir yapıyorum. Bundan önce futbol, ampute futbol yapmıştım. Ondan önce oturarak voleybolda oyuncusuyuz. Buraya ilk defa, Türkiye Kupası'na ilk defa geldim. Ama normalde halk turnuvalarında Karadeniz'de, Samsun'dan geliyoruz zaten buraya. Burada da şey yaptık. Adı neydi? Hani orada başarılarım vardı. Hani ilk ikinci olduk, üçüncü olduk. Ama Türkiye turnuvasına ilk defa geldik. Şöyle birazcık buraya gelirken bayağı bir sıkıntılarımız oldu. Bayağı bayağı. Çünkü maddi anlamda yer imkanı, yani bizde normal engeller olunca şey oluyor. Hani spor yapın diyorlar. Tamam, spor yapıyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ama kulüp adına bakınca ne şey sponsorluk adına bir şeyimiz var hem de ne de hani karşılama, kendi cebimizden karşılayarak geldik. Yani burada kafileyle geldik arkadaşlar, kulüp adına geldik. Ama kulüpte de şey oldu. Yani şu var, birazcık maddi anlamda biraz sıkıntı yaşayarak geldik. Ama şimdi burada iyiyim, çok mutluyum. Bir maçı da aldık.
TRT 3 Spor kanalına canı gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü bedensel engellilere en çok desteği veren kanallardan biri de TRT kanalıdır. Bu yüzden TRT kanallarını ailecek beraber her surette izlemekteyiz. Ben Bursa yetişme yurdunda büyüdüm. Çocukluğumdan bize bu spora çok destek verdikleri için yönetim. Masa tenisine bu küçük yaşta başladım ama altyapıyı almadım. Altyapıyı almadığım için belli bir seviyeden ileriye gidemedim. Ama kendi imkanlarımla okulda, özellikle lise, kolejinde, Sağlık Meslek Kütahya Sağlık Meslek Lisesi'nde müdür beyin, öğretmenlerin imkanlarıyla bu masa tenisini daha da ileriye getirdim. Şu anda veteran masa tenisçi olarak oynuyorum ama kulüp olarak Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak sağlamlarda mücadele etmekteyim. Amacım benden sonraki küçük çocukları antrenör belgesi alıp da onları yetiştirme. En büyük hayalim bu.
Merhabalar, ismim Yusuf Zaladin. 4 yıldır masa tenisi oynuyorum. Bugün Türkiye Şampiyonası'nda şampiyon oldum 3. klasta. Tüm engelli arkadaşlarımıza da masa tenisine başlamalarını tavsiye ediyorum. Hedefimiz Avrupa, Dünya, Olimpiyat şampiyonalarında şampiyon olmak. Ümit ediyorum inşallah oluruz diye. Teşekkür ederim.
Ben Aycan Taş, Hakkari'den katılıyorum. Doğuştan iki ayağım kalça çıkığı var. Bu yıl spor alanına katıldım. Kendimi çok iyi açtım. Hayata daha barışık oldum.
Bütün engellilerin spor yapmasından yanayız. Bana sorarsanız 7'den 77'ye derler yani. Bütün engellilerin spor yapması lazım. Spor zaten bizim için bir hayat felsefesidir. İnşallah bizi duyan engelliler de spora başlar.
Sporun kazandırdıkları bana kendimi yaşamaya adadım. Ondan sonra sevinç verdi bana, mutluluk.
Beden eğitimi öğretmenim Kayhan Hoca sayesinde başladım. O yönlendirdi. Daha sonra 2016 yılında da buraya katıldım, bu yarışmaya. Ve kadınlarda Türkiye üçüncüsü oldum bireyselde. Benim gibi olan engelliler de yani katılmalarını tavsiye ederim. Çünkü yani yapamam demesinler. Buraya gelen herkes istediği zaman her şeyi başarabiliyor.
Hayata kattı bize. Boş boş kenara geçip oturacağıma, kendimizi canımızı sıkacağıma etkinlik oluyor. İşte engeller zaten biraz da dışlanıyorlar bu konuda. Mesela çevrede pek bulundurmak istemiyorlar. İnanla biz gidiyoruz.